Arkadaşlar bugün size el birliğinde Çerkez mantısı yaptık. Metez diyoruz biz, metaze diyoruz. Psikoloji diyoruz. Lütfen ne olursa olsun izleyin. Harika, bayılacaksınız. Arkadaşlar merhaba. Ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. İşte size Safiye.
<laughs> Merhabalar, herkese merhaba.
<laughs> Bugün Safiye'yi yakaladım. Hadi bakayım dedim, bir Çerkez mantısı sen yap. Mantısı diyorum ama biz metez diye biliyoruz. Psikoloji de diyorlar bazı yerlerde. Yani Çerkezlerin kendi aralarında ufak değişiklikleri oluyor bununla ilgili. Bazı yörelerde daha çok patatesli yaparlar. Bizim köyde genelde bunu Çerkez peyniriyle yapıyoruz. Lorla yapıyoruz. Çökelekle yapıyoruz. Ben geçen gün peynir kestirdim biliyorsunuz. Yine aynı öyle peynir kestirdim. Biz onunla yapacağız bugün, Allah nasip ederse. Şimdi arkadaşlar bunun özelliği zaten çökelek ve soğan. Değil mi Safiye?
Evet.
Ondan biz soğanı yanmayalım diye, <laughs> ağlamamızı önden yapalım diye bayağı bir doğradık. Şimdi bakın burada bayağı bir soğan var. Bugün kameramanımız da ayrı ayrıca, Aylacığım çekiyor bugün. Şimdi Safiye'yi ben rehin aldığım için. <laughs> Şimdi Safiye bak bunu da dökeceğiz içine. Hani ben nasıl doğradık? Bakın bunu rondoda Safiye önce bir yağını koyayım. Isınmış çünkü ön hazırlık yaptığımız için.
Tamam.
Sen bir dur de bana. Bugün usta sensin.
Yeter. Şimdi.
Yeter dedin mi biraz yağ koyacaktır Nermin. Şimdi arkadaşlar bakın. Hani bunu rondoda yapmayın. Çünkü acısı çıkar soğanın. Ama tahtada doğrayabiliyorsanız tahtada doğrayın. Doğrayamıyorsanız şu incelikte bakın biz böyle doğradık. Yani şöyle altlarına çiziverin. Ama Safiye şeyde doğradı. Bunu ben doğradım, bunu Safiye doğradı. Benimki daha güzelmiş. Yani <laughs> Safiye tahtada doğradı.
<laughs> Tamam, evet.
Ben doğrayamıyorum. Biliyorsunuz. Bir yandan ısınıyor tabii. Ben onun hani çekme sebebim o. Şimdi arkadaşlar biz bunu iyice bir kavuracağız. Her şeyini göstereceğim. Bu bizim olur ya bir gün yolunuz köyümüze düşerse bizim köyde bunu ilk girişinde bayanlar yapıyorlar. Yapıp satılıyor. Yani çok güzel bir şey. Mutlaka evlerinizde yolu düşmeyenler de evlerinde yapsın. Gerçekten çok güzel. Şimdi bunun biz ölçüsünü vermekte zorlanıyoruz açıkçası. Çünkü biz bugün kalabalığız. Biraz fazlaca yapıp bol bol yemek istiyoruz. Hem siz tarifi öğrenin. Onun için siz yapacağınız kadar, hani ne kadar yapacaksanız o kadar iç hazırlayın. Çok az içiniz mi kaldı? Hemen suyla tuzla başka bir şey girmiyor değil mi Safiye hamurla?
Yok.
Hemen bir hamur yoğurun iki tanecik bir şeycik hani ekleyiverin içine.
Sadece un, su, tuz.
Bunlar sorun değil yani. Baktınız hamurunuz mu kalmadı? Su, şey mi, soğan mı kaldı? Bir yumurta kırın yiyin. Gerçekten çok güzel oluyor biliyorsunuz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu döktük. Bu kavrulacak. Şimdi Safiye'ye geçiyoruz. Bu burada kavrulsun, Safiye'yi ben bir yakayım.
Evet. Şimdi ben 6 bardak un koyacağım.
Şimdi arkadaşlar size var ya doğru ölçü verebilmek için önceden biz bir şey yaptık.
Evet, önceden.
Acaba çünkü hep göz kararı yapıyoruz biliyor musunuz? 6 bardak unla yapsak kaç bardak su gider diye.
Biz
Değil mi Safiyeciğim?
evet. Hep göz kararı yaptığımız için hiç ölçü yapmadık. Hep göz kararı.
Yapmıyoruz. Hatta o hamuru hem dinlensin dedik. Bakın burada duruyor. Şimdi biz tabii bazı şeyler her şeyi anında yapamıyoruz.
Evet.
Şimdi tuz aldın mı canım?
Şimdi burada tuzumuz da burada.
Ha, tuz burada.
Tuz da şöyle yeterli. Şimdi suyumuzu 3 bardak koymuştuk ama ben bunu tabii şey yapacağım.
3 bardak mı koyduyduk?
Yavaş yavaş yedire yedire şey yapacağım.
Tamam. Ya diyorum ben her zaman unun markası değişiyor. Şeyin markasına göre değişiyor. Yavaş yavaş. Safiye'yi yakayım ben burada. Ama sanki bunun yağı az gibi Safiye ya. Gerçi bugün.
Biraz daha ilave yaparız. O birazcık şimdi inecek ya.
Değil mi?
Soğanlar yumuşayınca.
Biraz tuz atayım mı soğanlarına?
Olabilir. Sonra da atabilirsin. Şimdi de atabilirsin.
Hadi bakalım. Yani ben Safiye'ye karışmam. Mevlana'ya sormuşlar. Bunca yıldır okuyorsun. Ne yazarsın, ne edersin, ne öğrendin demişler. Haddimi bilmeyi öğrendim demiş. Bugün usta Safiye.
Güzelmiş. Güzelmiş.
O yüzden ben haddimi bilerek bekliyorum bugün.
Estağfurullah, usta demeyelim de.
<laughs> Şimdi biz evde çok az yapıyoruz ama Safiyeler bunu her gün satışını yaptıkları için orada elleri de alışkın.
<laughs> İşte yapabildiğimiz kadar.
Daha doğruyu biliyorlar tabii ki bana göre. Safiye'yi de zaten biraz biraz böyle ısınsın. Kendi kanalını açacağız inşallah. O da çok güzel şeyler biliyor.
İnşallah nasip olursa.
O da yapsın. Tuz, su ve hamur işte unla.
Un, başka bir şey yok. Sadece 3 malzeme.
Ya eskiler zaten o kadar çok evdeki her şeyle bir şeyler yapmışlar ki.
Hep yaratmışlar.
Yaratmışlar. Şimdi biz hep onların dirisiyiz yani. Şimdi ne olacak? Şimdiki gençler köfteyi koy ekmeğin arasına. Oh mis gibi iş yok güç yok. Ama olmuyor işte ne yazık ki gerçekten olmuyor. Eski şeyleri biraz biraz öğrenmemiz lazım, tencere yemeklerini falan.
Nermin ablacığım bir kaşık şuradan rica etsem.
Vereyim. Ben bunu daha önce tarifini vermiştim. Ben bundan bir de gözleme yaparım gerçekten soğanlı. Ben müthiş bir şey oluyor ya. Bundan daha güzelini düşünemiyorum yani. Bir de ısırganlı tabii. Siz şey de yapıyorsunuz değil mi Safiye? Gözleme, börek, her şeyi yapıyorlar.
Gözleme yapıyoruz.
Halüce. Bu kalan hamurdan mesela evde varsa lor hemen şu şey tabak büyüklüğünde açıp içine lor, peynir ne isterlerse, kaşar, patates ne isterlerse yapıp yağda kızartabilirler.
Halüce. Tabii. Sade lorlu o tabii. Koyabilirler. Ben mesela bunun soğanlısını yaptığım zaman çok az bir maya koyuyorum. Hafif yumuşak olsun diye.
Şeyin mi?
Hamuruna.
Ha, biz soğanla da biz koymuyoruz hiç.
Soğanlıda. Şu an bunda konmaz.
Hı hı.
Ama soğanlıda o daha farklı oluyor. Gözleme gibi değil de daha kalın bir hamur oluyor o. Her hali güzel. Emin olun bunu yemeye İzmir'den geliyorlar, doğru mu?
Evet, İzmir'den.
Gerçekten köyün meydanına.
Merak ediyorlar. Şeyin üstünde yazdığı için metaze ne diyorlar? Anlatıyoruz. Merak eden denemek istiyor.
<laughs> Nedir diye.
Tabii beğenen de var. Değişik gelen de var.
Değişik gelen de var. Şimdi gençler hep hamur yemiyor ya. Vallahi var ya, hiç yedik şimdiye kadar, 55 yaşına geldik Allah'a şükür hiç. Ne olmuş yani? Ayla nasıl gidiyor? <laughs> Şimdi bizi mi çekiyorsun, onları mı çekiyorsun? Ona göre göz kaşı edeceğim sana. <laughs>
<laughs> Ay, şimdi hamuru daha yakından çekiyorum.
Hamuru çekiyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu zaten oldu.
Ailemiz de anaokulu öğretmeni. Tatilde. Yakaladım onu hemen. Ayla dedim biz böyle teferruatlı bir şey yapacağız. Bizi çek. Sağ olsun.
Hamurumuz tamam zaten.
Hamur ne zaman ele yapışmıyorsa olmuştur.
Şimdi
Yani çok yapışmıyorsa değil mi?
tabii çok da sert yapmıyoruz.
Tamam. Bak burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok sert yaparsak açması zor olacak. Biraz kulak memesi yumuşaklığında yapıyoruz.
Yumuşaklığında. Şimdi arkadaşlar böyle bekletirseniz hamuru, maya dahi olmasa kendine geliyor açmak için.
Evet.
Hani biz bu bekleme süresini çok kullanmayalım diye açıkçası.
Bezeleri ayırıp bir 15 dakika bekletirlerse, üstünü örtüp de bekletirlerse açması daha kolay olacak.
Hiç olmazsa. Çünkü bugün Ayla'nın oğlu da var burada. Çınar Alp acıktı. <laughs> Hemen diyorum Ayla'ya ilk yaptıklarımızı ona yedirelim. Allah nasip ederse hepimiz yiyeceğiz inşallah.
Evet, çok güzel olacak.
Çok güzel. Bu biraz daha kavrulacak ama değil mi?
Tabii o daha olacak.
Tabi bu elektrikli ocağa uygun bir tava olmadığı için büyük de bu var.
Hı hı.
Biraz anca. Peki sen bunu bekleyecek misin, açacaksın mı? Galiba Ayla'cığım biz 5 dakika
Şimdi bunu biz bir 15 dakika hamuru bezelere ayırıp bekleteceğiz. O sırada da o olur zaten.
olur.
Heh.
Ama onu bekletmemize gerek yok. Bunu olsun. Bunlar bekledi. Biz geliyoruz.
Tamam.
Bakın soğan nasıl kavruldu. Hani ilik gibi oldu. Şimdi Safiyeciğim hadi bakalım. Çok az salça. Bu isteğe bağlı, konmaya da bilir. Şeyiniz çok güzelse yeter mi?
Yeter.
Şimdi toz biberini.
Yani salçası bol olacak. Ne kadar bolsa o kadar güzel oluyor bu. Safiye karışacak zaten bu.
Hı hı.
Sen koy, ne kadar koyacaksan kızım. Hadi bakalım, güzel bir toz biber.
Bir şuradan açık alalım.
Ben kapatıyorum artık bunu.
Tamam, kapat kapat.
Onun sıcaklığı zaten elektriklere yetiyor ya. Koy bol bol.
İçine peynir de gireceği için.
Biraz soğuması lazım bu durumda, değil mi?
Tabii. Peyniri ekşitebilir çünkü.
Al kızım.
Bir bakayım ölçüsüne.
Bir bak. Ben de ellemeden bilmem. İlla ki elim değecek. Anlıyorum o yüzden.
Biraz daha toz biber koyacağım biraz daha.
Koyacağım mı? Çünkü peynir açacak onu, değil mi?
Hı hı. Evet, rengi açtı.
Koy. Güzel olsun. 5 lira fazla olsun, kırmızı olsun demişler. <laughs> Ayka'da Kırgız anlıyormuş gibi gülüyor. <laughs> O Türk atasözü. Şey deyim. Atasözü diyorum ben de.
Evet.
Bak şurada tokmak var. Ez onu da kızım. Tamam, bu bitti.
Bunu şimdi altını söndürüp soğumaya bırakacağız.
Şimdi söndürdüm.
Evet, tamam.
Söndürdüm. Ama burada soğumaz bu. Yanar durur.
Evet, onu arka tarafa alalım ya da arkaya mı alsak?
Azıcık öne alalım.
Heh, şöyle.
Oraya da ben bunları haşlayacağımız suyu hazırlayacağım. Sen şimdi hamuru nasıl beze yapıyorsun, ne kadar yapıyorsun?
Evet, yoğurduğumuz hamuru şimdi bezelere ayıracağız.
Ayka, bunu vereceğim.
Çok büyük açamıyoruz derseniz bezeleri küçük yapacağız. Şimdi size göstermek için şöyle.
Yeriniz nasılsa, müsaitse ona göre.
Evet. Ne kadar büyük açabiliyorlarsa şöyle. Ben daha büyük açabilirim derlerse bezeyi daha büyük tutabilirler.
Ama ben <laughs> ufak açmaktan yanayım kendime.
Biz genelde büyük açıp da şey yaptığımız için.
Çünkü yer sorunu oluyor. Siz kaç kişiye yetiştiriyorsunuz?
Evet.
Gerçi bugün biz de yani bir restoran kadar olacağız yavaş yavaş, değil mi? Kaç? 2, 4, 6, Emre var bak 7, 8. 8 şimdilik. Ama her an fazlalaşabiliriz. Biz bol bol yapalım da. Ayka, benim peyniri vereceğim mi kızım? Bir de peynirimi göstereyim size. Bakın kendim kestirdim mis gibi. İçinde ne olduğunu biliyorum. Yağı, tuzu, her şeyi içinde. Burada mı açacağız Safiyeciğim?
Burada var.
Burada açacağız. Arkamızı dönmemek için. Arkadaki tezgah biraz daha büyük ama olsun.
Hak geçmesin diyorum. Ay kadar bakayım. Burası sıcak ama buraya koyalım. Bakın peynirim nasıl ama. Kendim kestirdim bunu da. Mis gibi mis. Biraz daha soğuduğu zaman karıştıracağız içine. Hanife ablam son kez bakacak değil mi Hanife ablacığım?
Evet.
Peynir ne kadar? Ustalarımız orada bekliyor bizi.
Kontrol.
Kontrole gelecek. <laughs> Büyüklerin kontrolü var. Peynirimiz de bol bol. Şimdi Aykacığım bundan vereceğim bir tane. Bunları da öyle koyalım.
Şu arkadaşlar şunu şey yapayım.
Safiye bundan 7 parça çıktı. Daha mı küçük yaptın?
Evet. Daha küçük yaptım.
Yoksa öbürünün hamur unu mu daha çoktu? Aynı mı?
Yok, onu daha büyük, bezelerini daha büyük tuttum. Bunu daha küçük tuttum.
Ben dün nasıldım ama tavuklarda <laughs> 7, 6, 5, 4. Aman ne güldük sonra kapatınca. Herkes duyuyormuş. Herkes duyuyormuş arkadaşlar. Azıcık daha bağırsaydınız ya. Nermin poşetin içinde kaldı diye. <laughs> Ben görmüyorum onu. Gerçekten gözüme şey indi sanki perde.
Şimdi bunun üstünü örteceğiz. Bir 15 dakika dinlenecek bu.
Örteceğiz bunu. Dinlenecek.
Bizim önceden dinlenmiş hamurumuz var.
Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşım onun üstüne koy.
Şunu da şöyle alayım.
Ben onun suyunu da koyuyorum.
Şöyle alayım ki elime gelmesin.
Her yörenin kendine özgü bir şeyleri var. Ben biraz kendim yemeğe de meraklı olduğum için hem öğrenmeye hem yemeğe. İnanır mısınız Kırgızistan'dan mantı tenceresi getirttim. 2-3 katlı. Sırf onlara özgü olsun, onlara yaptırdı hani yapabilsinler diye. Ama çok, çok güzel. Sadece sorun alüminyum olması. Yoksa çok güzel 2-3 katlı. Brokoli falan haşlamaya da çok güzel oluyor. Öyle de meraklıyım yani, düşünün. İnceliği Safiye, onu da gösterelim.
Evet, ona bakacağım.
Neyle keseceğiz?
Bardakla.
Su bardağı.
Su bardağı. Ağzı geniş bir bardak olursa. İnceliği de şöyle. Çok ince yapmıyoruz çünkü suda haşlanırken patlama ihtimali var.
Şu mu?
Olabilir.
Bu biraz daha geniş.
Büyüklüğünü istedikleri gibi ayarlayabilirler. Biz daha küçük yapıyoruz.
Hatta daha küçük yapan.
Hı hı.
Burada niye küçük yapmadık?
Varsa daha küçüğü olabilir.
Var var. Bizim neyimiz eksik yani? Biz niye koca koca? <laughs> Kibar kibar olsun.
Şöyle bardakla keseceğiz.
Bayağı oldu. Bundan büyük açmaya da çok kendini zorlamaya da gerek yok.
Ne kadar büyük açabiliyorlarsa o kadar.
Hem tabii hani seri bulur diye ama. Bu da küçük olmuyor mu ya? Bu kadar mı yapıyordunuz? Sanki bu da çok küçük olmadı mı?
Şöyle yapılacak. Küçük. İstersen onunla yapalım, onunla devam edelim.
Ama herkesin elinde bu var. Bu klasik bir bardak çünkü.
Heh. Daha büyük bardak varsa daha büyük bardakla da, ya da büyüklüğünü ne kadar istiyorlarsa o kadar yapsınlar. Yani daha büyük yapabilirler, daha...
Tamam.
Bundan da küçük olmaz da.
Ha, içi çok olur. Bundan küçük olmaz artık canım.
Hı hı. Peyniri içerisine koyacağız. Gerçi şöyle kaşıkla ezdiririm.
Ben ufaladıydım onu ama çok biraz iriler kalmış.
Hı hı. Evet, iriler var içinde. Onları kaşıkla şey yaparız artık, ezdiririz.
Ama tabii çok güzel bir peynir. Tepmişim yani, o kadar çok yapmışım diye.
Şimdi önce biraz karıştıralım.
Ben de bol bol olsun diye.
Bakalım bir ölçüsünü.
Bu yenmez mi canım?
Böyle bile çok güzel.
Yenme mi gari? Böyle bile yenir.
Biz sevdiğimiz için bunu bile kaşıkla yiyorsun.
Şeyli zaten domates ekmeğimiz de böyle oluyor bizim değil mi?
Evet.
İçine bir tek domates koyuyoruz fazladan biberle. Soğanı bol. Yine böyle lorlu. Onu da çok seviyorum ben.
Evet.
Tarif etmiştim arkadaşlar o da. Onu da tarif etmiştim. Gerçekten çok güzel oluyor. Bizim köyde hani haberli pek gidilmez ama hani haber ver gerçekten %90 değil mi? Onu yapar yani. Ya metez yapar ya domatesli ekmek yapar. Safiye ben sana koymam.
Ya da halice.
Halici. Artık yapmasak da Safiye'lerden alıp gidiyoruz gittiğimiz yere.
Evet.
Koyacağın zaman bu rahat olur kızım.
Buna çok az daha şöyle koyayım.
Şu iriler var arada.
Evet, onları ezdireceğiz hep.
Şimdi arkadaşlar işte ölçü verememe sebebimiz.
Bence yeterli.
Biz bugün kalabalığız mesela. Hani siz azken azıcık yapın yiyin yani. 2-3 soğanla yapın. Hani bunlar maksat nasıl yapıldığını öğrenmemiz. Bu su da kaynayacağı için suyunu da koydum. İnşallah bir taraftan o da kaynayacak.
Şimdi iriler var da onları ezdireyim dedim.
Ya ben illa kalorili sevdiğim için üzerine tereyağı seviyorum bunun mesela. Ama bizim köyde yapmıyorlar değil mi?
Yok, biz sadece böyle yiyoruz.
Bazıları. He.
İsteyen yoğurt.
Yoğurtlu tereyağı, isteyen sade tereyağı.
Evet.
Açıkçası ben sade tereyağını çok seviyorum üstünde.
Bu tamamdır.
Çıkarsa iri ezeriz gene.
Yalnız bunu birazcık daha soğutmamız lazım. Hamuru tabii hamuru şey yapmaması için birazcık daha soğumaya bırakalım.
Hamuru gevşetecek değil mi?
Sonra içlerini dolduralım.
5 dakikada bunu.
5 dakika mı?
Arkadaşlar burada hummalı bir çalışma var. Hepsini bir arada gösterebilmek için. Şimdi biz bir kısmını yaptık, kapattık, pişirdik. Bakın önce yaptığınız zaman bunu dibine çöküyor. Piştiği zaman da bunu buradan da anlayabilirsiniz. Yani mantı gibi. Mantı nasıl pişiyorsa bakın üstüne çıkıyor. Şimdi bismillahirrahmanirrahim biz bunları, yalnız hanımlar bir becerikli ki akmadı hiç yağları. Yerken akacak ellerimize. Biz bunları böyle çıkarıyoruz. Allah çocuklarınıza falan yapın. Soğanlı, bol soğanlı yesinler. Şimdi bunu isteyen yoğurtlu yiyor ki bizim burada yoğurtlu pek yenmiyor. İsteyen üzerine toz biberle tereyağı döküyor. İsteyen sadece tereyağı döküyor. Şimdi arkadaşlar ben size pişirmesini de göstereceğim yalnız. Öyle böyle bırakmayacağım yani. Nasıl yapıyoruz onu da göstereceğim. Sadece bu piştiği için bunu öne almak zorunda kaldım. Bir saniye. Aykamız da çayımızı demlemiş. Hep beraber oturacağız şimdi Allah'ın izniyle. Allah'ım ben mümkün olduğu kadar evde olanlarla yapmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Çok güzel. Şimdi bakın yenileri de beraber pişireceğiz. Bir de nasıl kapatıyoruz onu göstereceğim. Zedelemeden almaya çalışıyorum çünkü hemen patlar. Kalın kalın sevmiyoruz biz, ince yapıyoruz. Ama yufka kadar da ince değil, değil mi Safiye?
Tabii tabii. Yufkadan baya bir kalın oluyor.
Biraz daha kalın.
Çünkü çok ince oldu mu patlıyor.
İçine sadece tuz attım suyunu. Evet. Bir tanesini patlattım galiba. Patlayana da üzülmeyin. Yağlı yağlı suda pişiyor kalanlar mis gibi oluyor. Hı. Bir tane daha var. Sanki kazanda arıyorum. Ben de bir taneyi yakalayamadım. <laughs> Ay, çok fenayım ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Safiye göster.
Atalım.
İçine atıyoruz. Bakın. Bir taraftan açacağız. Bir taraftan nasıl kapatıyoruz göstereceğiz. Böyle atıyoruz. Biraz daha pişireceğiz tabii biz.
Arada bir altını şey yapalım. Karıştıralım. Tahta kaşığımız dibine yapışmasın.
Yani dibine tutmasın diye değil mi? Dibine. Tamam. Tahta kaşıkla genelde karışır. O sonradan tutmaz ama ilk koyduğunuz zaman. Yani Allah'ım maşallah seri üretim yapıyorlar. Anam tereyağı yanacak. Şimdi tereyağını ben tereyağlayacağım. Hangisi az onu koyayım. Ama muhteşem bir lezzet. Bundan emin olun.
Bak bak çok süslü bu. Kendi tereyağlı tabağıma alıyorum onu. Transfer yaptım.
Tamam, bu şimdilik bence yeterli.
Bu yeterli. Şimdi buradan gene bir sürü mantı çıkacak, emin olun. Bu kaynasın. Yine piştiğini biz burada hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar buna şey nerede? Bak ben böyle yiyorum. İsterseniz kırmızı biber, toz biber. İsterseniz sade tereyağı. Yani ne diyeyim yani böyle böyle yenir gari. Ben biliyorum ondan isteyeceklerini de. Hadi şimdi bir şey demeyeyim şimdilik. Şimdi arkadaşlar gelelim kapatmasına. Şimdi burada bizim Çerkes hanımları, birazcık ben de geleyim. Bakın bir tanemiz seri bir şekilde böyle kapatıyor. Bir tane göstersene Nazmiye ablacığım.
Göstereyim.
Bak Safiye böyle kapatıyor. Bir de benimkine bakın şimdi. Ben de böyle alışmışım. İki tane. Çok mu koydum?
Yok.
İyi değil mi? Ben şimdi önce bir kapatıyorum böyle. Çünkü bunun yağda içi dışına çıkmaması çok önemli. Ayıplarlar bizi vallahi. Böyle kapatıyorum. Ben böyle yapıyorum elimle. Biz öyle alıştık. Ya da mesela buraya koyarsın. Şöyle şöyle şöyle. Biz böyle gördük. Tabii ben bozdum. Ayıp nerede? Ama ben bunu yapamıyorum işte. Gösteriyor musun? Oh oh oh. Gördün mü? Tabii orijinali doğrusu bu. Bunun bir değişik daha kapatışı var da onu da hiç bilmiyorum. Hep öğreneyim demişimdir. Bir arkadaşımız bilir onu da Antalya'da, ben Hatice bilir onu çok güzel. Onun bir kapatışını öğrenelim.
Nazmiye ablanınkini gösteriyorum şimdi.
Nazmiye ablanınkini göster çünkü hakikaten çok güzel.
Profesyonel.
Çok güzel oluyor. Çok güzel. Allah'ım yedirmeyi nasıl. Ben böyle. Ben kolaycı. Ben halucu da böyle kapatıyorum. Benimkiler garibim. Süssüz oldular.
Evet.
Bakın.
Safiye abla da kapatacak mı? Onunki farklı mı?
Şimdi arkadaşlarım, bizim bugün işimiz bitmez. Buharım da geliyor. Şimdi biz bunu yaptık. Büyüklerimiz var. Bir taraftan yiyecekler. Bir taraftan yapmaya devam edeceğiz. Biz bunun bir kısmını düz tabağa koyup buzlukta donduracağız, dondurucuda. Ondan sonra poşetlere koyup saklayacağız. İstediğiniz kadar, değil mi Safiyeciğim?
Tabii ne kadar isterlerse.
Ne kadar saklarsanız saklayın. Birer kişilik yapabilirsiniz. Nasıl yaparsanız yapın ama sonuç mükemmel. Lütfen hepiniz deneyin.
Bizim Çerkezlere ait bir tarif bu. Ama birçok insan yapıyor. Birçok yerde değişikleri yapılıyor. Gerçekten Safiye, ellerinize sağlık.
Çok güzel.
Elleriniz dert görmesin. Arıkbaşı köyüne yolunuz düşerse lütfen bayanlarımız yapıp satıyorlar. Orada yemeden geçmeyin. Muhteşem bir lezzet. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Safiyeciğim, Nazmiye ablacığım, Ayka, Ayla hepinize.
Biz de teşekkür ederiz.
Büyüklerim de orada bekliyor. Yiyeceğiz inşallah. Bu buhar kapatmıyordur. Tarifimiz böyle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.